Papa'nın bindiği araç Fiat 500, bizimkinin bindiği araç Audi A8 ve biliyorsunuz gördüğünüz gibi çiftliği var bizimkinin. Dünyanın en zengin ülkesinin papası neye biniyor? Fiat 500'e biniyor. Bizimkilerin yüzüne bakmıyor Fiat'ın. Bakın Diyanet İşleri Başkanı'nın bindiği araçlara bakın arkadaşlar. Papa'nın aldığı maaş 2150 sterlin. Bizimki maşallah şatafata doymuyor. Şimdi muhtemelen buraya da gelmeyecek. Fetva vermekle meşgul. Ne diyor? Fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren Allah'tır. Fakirlik Allah'a yakın olmaktır diyor. Sayın Ali Erbaş biraz da fakire sen yakın ol diyor. Biraz da Allah'a sen yakın ol diyoruz. Fakirlik Allah'a yakın olmak ya. Biraz da Allah'a Sayın Ali Erbaş yakın olsun. Maalesef devlet özellikle Müslümanlıkta şatafat biliyorsunuz günahtır. İslam'da günahtır. Bugün Diyanet İşleri Başkanı maalesef şatafattan, israftan hiç taviz vermiyor. Millet fakir fukara yemeğe ekmek bulamazken bizimkisi lüks araçlara biniyor. Burası da Ali Baba'nın çiftliği gördüğünüz gibi. Bir elin din adamlarına bakın, bir de buna bakın. Maalesef Türkiye şatafatla yaşıyor.
Ben de bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlarımıza.
Şatafatın içinde yaşıyor Diyanet İşleri Başkanı. Fakir fukara açlıktan ölürken Diyanet İşleri Başkanı bu kadar şatafatını da kınadığımızı belirtmek istiyoruz.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bunları hep konuşuyoruz. Bu torba kanun görüşmeleri sırasında gerçekten devlet yönetimi lime lime oldu. Eridi, çürüdü, müthiş bir çürüme var. Bakın devletin hafızası kayboldu. Bu bir taraftan insanlar asgari ücretle, en düşük emekli maaşıyla geçinmeye çalışırken öbür tarafta bakıyorsunuz insanların sarayın günlük harcamalarının ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz. İşte diğer taraftan Diyanet İşleri Başkanı, diğer bir takım kamu görevlileri böyle olmaz. O ülke içinde o zaman adalet olmaz. Yönetmek adalet gerektirir. Yönetmek eşit davranmak gerektirir. Yönetmek o ülkenin kaynaklarını güzel kullanmayı gerektirir. Sadece bugün için değil, gelecek kuşaklar için de o kaynakların güzel kullanılmasına ihtiyaç var. O yüzden bunları söylüyoruz. Biraz sonra da zaten gelecek burada tekrar ilgili bürokratlar da olacak. O bürokratların önünde de bunları yeniden ifade edeceğiz.
İnşallah kanun teklifi birinci sahibi sen değilsindir.
Tekrar aynı şeyleri yeniden konuşuyoruz. Yani bu devlet ciddiyetiyle yakışmıyor. Bu parlamentonun itibarına da çok büyük zarar veren bir uygulamadır. Bunları da dediğim gibi biraz sonra toplantımızda da milletvekili arkadaşlarımızla birlikte hem Plan Bütçe Komisyonu üyelerimizle hem de buraya katkıya gelen milletvekillerimizle konuşacağız.
Teknoloji Bakanlığı bütçesi herkes yapay zeka derken 124 milyar, Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesi 39 milyar, İçişleri Bakanlığı'nın bütün güvenliğimiz sorumlu olan İçişleri Bakanlığı 96 milyar, Diyanet İşleri'nin bütçesi 130 milyar. Tam 6 bakanlığın bütçesinden daha fazla yüksek bütçeye sahip. Bunlar ne için kullanılıyor? Bunlar fakire fukaraya kullanılmıyor. Zekat, fitre verilmiyor bunlarla. Bunlar tamamen Diyanet'in şatafatına kullanıyor. Ali Erbaş'ın şatafatına kullanılıyor.
Audi'yi çok gördüler arkadaşlar.
Audi'den önce bir de fetvası var.
Ne diyor?
Müslüman devlet malını gasp etmez diyor. Arkasından da bir Audi'yi bana çok gördüler diyor.